Niye anlamak istemiyorsun Tanrım? Niye? Niye?
Neyi anlamıyorum ben? Sabrım taşıyor.
Olaydan sonra panik içinde gelip sana başsağlığı dilemek isteyen kimdi?
Savaş Doğan? Komik olma. O gölgesinden bile korkar.
Korkak olması neyi değiştirir? Korkak olup da karanlık işler çeviren o kadar çok insan tanıyorum ki. Son bir arzum olabilir mi? Kendi infaz şeklimi tercih hakkı gibi.
Bak güzelim. Sen hata yaptın. Stratejik bir hata. Ama bu hatanın içinde öylesine önemli bir özelliğin var ki o seni kurtarıyor. Sen Yusuf'a aşıksın. Yusuf'a sırılsıklam aşıksın. Ama buna rağmen beni sevdiğin adama satmadın. Aşka rağmen sadakat. İşte bu gerçek ve büyük kahramanlara özgü bir niteliktir. Çok az görülür. Müsterih ol. Senin karakterine güvenim devam ediyor. Sana bir tek şey için çok kızdım. O da Zeynep'in Yusuf'la ilintisine yol açmandır. Ama bunun için seni cezalandıramam. Çünkü konu özel, işimizle ilgili değil. Şimdi hemen gideceksin. Bir yolunu bulup Zeynep'i bir süre için uzaklaştıracaksın. Gerekirse dünyanın öbür ucuna götüreceksin.
Peki, tabii, hemen. Peki, peki.
Hadi bakalım, yolun açık olsun.